Merhabalar, bugün farklı bir yerdeyiz. Daha önceki videoda bahsettiğimiz Corvette'i yarış pistinde çekeceğiz. Tabii bu elektrikli bir araç değil ama arada farklı şeylere de bakmak lazım. Umarım beğenirsiniz. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayalım. Bu sesler de içinde kusura bakmayın. Ee, yarış pistinde özel arabalardan bu şekilde sesler geliyor. Şimdi başlayalım. Sabahın köründe çıkıyoruz. <laughs> Şöyle bir görüntü alayım dedim. Şu anda yola çıkmak üzereyiz. Her şey donmuş, sıfır derecede. Bu araba piste yarışa gidiyor şu anda. Üzerindeki buzlar ve bir çekeceğin arabamız burada, Ford. Günaydın tekrar.
Günaydın, günaydın. Tamam. Koltuk sizin için açtım.
Ah, teşekkür ederim. Vay be. Bu arabada gitmek de ayrı bir olay. Arkası, önü, her şeyiyle. Camlar çözülmemiş daha.
Daha yeni çalıştırdım sayılır.
Bununla da ilk uzun yolculuğum benim bu Ford'la. Sürdüm daha önce ama böyle uzun mesafe hiç gitmemiştim. Ya bu Ford büyük arabayı biliyor ya.
Ya şey, kabinetler çok rahat.
Çok rahat ha.
Düşünürsen e, omzun bile yak- yaklaşmıyor yani.
Ay şu, şurada küçük çocuğu yatır.
Hı. Normalde zaten şey var. E, üçüncü koltuk opsiyonu var burada.
Evet, sisli yolda gidiyoruz şu anda. Olimpiyaya doğru.
Evet.
Lastiklerimizin basınçları iyi. Şu anda arkada trailerımızı çekiyoruz. Dikiz aynasından. üç bin beş yüz pound mu demiştin araba? Şey, şey, yani bir nokta sekiz ton gibi.
Araba üç bin beş yüz altmış dört pound. Evet, trailer işte bin dört yüz pound. Toplam beş bin pound. Ne oluyor? iki küsür ton.
İki, iki, iki buçuk, iki buçuk ton çekiyor gibiyiz şu anda.
Ha, öyle. Evet.
Sisli yollarda ilerliyoruz. Şimdi bu Corvette Chevrolet'in efsane arabası. yetmiş yaşını, yetmişinci yılını kutlamış.
Evet, iki bin yirmi üç öyleymiş.
Hatta yetmiş yıl e, versiyonu bile çıkarmışlar arabada.
Evet, benim kitle de öyle birkaç yerde yazıyor yetmişinci yıl bilmem ne falan diye.
Ben o kadar eski olduğunu bilmiyordum yani. Takdir ettim. Chevrolet'in böyle bir şey yapmasına, loyal, e, bağlılık göstermesi güzel.
Baz modeline Stingray deniyor. Hani C sekiz Corvette Stingray.
Hı hı.
Bu Stingray'in Z elli bir opsiyonlu versiyonu. Z elli bir de işte, e, piste uygun hale getiriyor aracı. Z elli birin getirdiği ek soğutma, ek radyatör geliyor sana.
Hı hı.
E, e-diff geliyor. Arka diferansiyel, e, yol tutuşa yardımcı olmak için farklı bir dizaynla geliyor. Bu, e, fren sistemleri şudur budur, e, piste uygun kalibre ediliyor biraz daha. Lastik değişiyor. Bu Pilot dört S var ya.
E, standart gelen lastik değişiyor. Okey.
Evet, e, dört mevsim lastik de geliyor normali.
Hı hı.
Bu, e, bu versiyon, e, biraz daha iyi yol tutan vers-, e, lastik de geliyor. Değişiklikler bunlar.
O kadar. Motor nedir?
Yani küçük şeyler. Motor altı nokta iki litre işte.
Evet, onu o da
E, dört yüz doksan beş beygir.
Okey.
V sekiz.
İşte ortadan motorlu zaten, onu biliyorsun.
Evet, onu da o, o motor çok güzel ya. Arkada yani değişik bir olay o.
Evet, ilginç bir olay. Hani e, şey, artısı eksisi var. Normalde en iyi yol tutuş yüzde elli elli aslında. Ama e,
Nasıl yüzde elli elli ne demek?
yani e, iki tane aksın var. Ön aks, arka aks.
Evet.
İkisinin de yüzde elli elli ağırlıkta yere basması en iyi yol tutuş.
Ha, evet.
Şimdi şey düşün. Geniş bir e, virajı aldığını düşün.
Evet.
Hangi lastik ilk önce yolu tutamaz hale gelecek?
Hı hı.
Eğer birisi yüzde altmış ağırlıktaysa o. Hani düşünürsen, değil mi?
Evet.
Bunu dengelemek için yapabileceğin en iyi şey lastik e, şey e, iki lastiğin üzerindeki ağırlığın hani e, şey ağırlığı eşit paylaşmak.
Optimum. Evet.
Böylece optimum en iyi yol tutuşu alıyorsun, değil mi?
Evet.
Hani bu e, kağıtta doğru ama problem şu ki şimdi altı yüz beygiri altı yüz elli beygiri geçtiğin zaman e, gücü yere koyamaz hale gelmeye başlıyorsun. Ne demek istiyorum ben? altı yüz elli beygir arabayı yedi yüz elli yaptığın zaman e, pist zamanları düşmez hale geliyor.
Hmm.
Hani şimdi güç arttıkça zamanlar düşüyor diyelim. Şöyle bir grafik var.
Hı hı.
altı yüz elli civarında e, lap time bu zaman düşmez hale geliyor. Çünkü gücünü yere koyamıyorsun.
Evet.
Şimdi bunu düzeltmenin yolları var. iki bin beş yılında çıkan C altıdan işte iki bin on dört model olarak çıkan C yediye adamlar ön motoru bir inç arkaya aldılar.
Hı hı.
Hani motor hala önde ama motorun yeri bir inç arkada abi.
Aha.
Adamın yapmasının sebebi arkaya olan ağırlığı arttırmak.
Okey.
Şimdi bu şey yere gücünü koyabilsin diye.
Anladım. Hı
Ama tabii eğer sen çok daha güçlü bir araç üreteceksen bu çözüm yetmiyor sana.
hı.
Bunun için ne yapman lazım? Motoru arkaya alman lazım.
Hı hı.
Yani şimdi araba yine ortadan motorlu. Adam arkadan motorlu demiyor sana. Onu da belirteyim.
O. Hı hı.
Ama e, şey arkadan ağırlığı yüzde altmış civarında. Uzun lafın kısası şu. Şimdi e, yeni Corvette'de yüzde kırk ön, yüzde altmış arka.
Hı hı.
Bunun sonucu olarak optimum yol tutuşta bir kayıp var. Yani bunun şakası yok.
Hı hı. Hı hı.
İlla ki birazcık kayıp edeceksin.
Hı hı.
Ama bu sana belki gelecekte bin beygir motor koyup ondan performans almana olanak sağlıyor.
Ha. Adam architecture oluşturmuş yani aslında ileriye yani.
Evet. Yani adam gelecek modeller için e, şey yaratıyor.
Ha.
Bir şasi yaratıyor.
Evet, base. Ha, evet.
E, bu, bu şasi, yani bu e, sistem e, belki gelecekte sekiz yüz bin beygir versiyonları, mesela bu Z R bir çıkacak ya.
Sen bir de arabada değişiklikler yaptın. Ee, neydi onlar? İki...
Ha, şimdi onları da anlatabilirim.
Heh.
Şimdi Corvette'de C sekizin baz modeli var işte, Stingray. Stingray'in üzerine Z elli bir var. Azıcık piste uygun hale geliyor. Bu ne demek? Z elli bir versiyonu hala küçük lastiklerle geliyor.
Hı hı.
Yumuşak süspansiyonla geliyor. Ama pistte hayatta kalabiliyor. Hani aşırı ısınmıyor.
Hı. Evet. Hı hı.
Frenleri yeterli sayılır.
Evet. Hı hı.
Tamam. Şimdi e, bu süspansiyon geometrisi şusu busu Corvette'in çok güzel. Gerçek bildiğin spor araba. İşte e, multi-link deniyor ya.
Hı hı.
Bir, çok bağlantılı ağ kollarıyla. E, Mesela şey, yük bindikçe kamberi arttıran bir dizaynı var orada.
Okey.
Sırf işte yolu iyi tutsun falan filan. Neyse, şimdi bu bütün Corvette'lerle paylaşılıyor bu dizayn.
Hı hı.
Ama adam ne yapmış? Z on altı modeline geçtiğin zaman lastikler çok daha genişliyor.
Hı hı.
Süspansiyon çok daha sertleşiyor.
Senin modelden bahsediyoruz.
Ya şimdi hayır, benimki Z elli bir.
Z elli bir. Seninki Z elli bir.
Z on altı, Z sıfır altı versiyonuna geçtiğin zaman motor altı yüz yetmiş beygire çıkıyor dört yüz doksan beşten.
Hı hı. Hı. E, en üst, en üst spek bu. Evet.
Şu anki, şu anki en üst, e, versiyon Z on altı işte.
Evet. Evet. Tamam.
altı yüz yetmiş beygire çıkıyor. Lastikler genişliyor, süspansiyon sertleşiyor.
Tamam.
Şimdi benim yaptığım da o. Benim arabayla Z on altının aslında şeyi tamamen aynı.
Ha, sen manuel olarak yaptın.
Süspansiyon geometrisi. Ben çok daha sert süspansiyon, piste uygun süspansiyon taktım.
Yani bir üst, bir frenler değişti.
Frenleri de değiştirdim.
Sert bir süspansiyon taktın. Bir de bir soğutma sistemi yaptıydın galiba.
Şimdi, e, soğutma sistemi, e, üç tane radyatörü var normalde Z elli birin. Hani pistte hayatta kalsın diye.
Üç tane.
Evet, önde iki küçük, arka sağda bir tane büyük.
Hı hı. Hı. Orada bir tane şey var. Ee, açıklık onun için değil mi o? Okey.
Evet, or-, oradan işte hava, hem motora hava giriyor oradan hem de işte radyatöre.
Tamam. Hı hı. Tamam.
Şimdi, e, Suudi Arabistan'a ve benzeri sıcak ülkelere satılan aynı araba dördüncü bir radyatörle geliyor.
<laughs>
Şimdi o dördüncü radyatörü ben kendim parçaları aldım, taktım.
Hı hı.
Öyle olunca hani şimdi, e, hayatta kalması yetmiyor. Motorun soğuk kalması lazım.
Tabii.
Performans, çünkü şey, eğer şey olursa motor, e, Fahrenheit olarak iki yüz yirmi dereceyi aştığı zaman motorda zamanlamada artık değişim, e, geliyor.
Hmm.
Motor, e, daha zengin karışım yakmaya başlıyor kendini korumak için. Güç kaybediyorsun.
Hı hı. Hmm.
Onu engellemek için radyatörü taktım.
Anladım.
Şimdilik, e, ilk safha tamam. Hemen hızlı ilk safhayı söyleyeyim. Bütün süspansiyon, frenleri değiştirdim ön arka.
Hı hı.
E, lastikler, jantlar tabii ki.
Hı hı.
Ondan sonra harness bar arkaya emniyet kemerini takmak için ve soğutma.
Hı hı. Tamam. Şimdi bu, e, bu yarışa hazırlık için, e, sen benzin bidonu falan var mı yanımızda?
Ya normalde, e, normalde yanımda götürüyorum.
Öyle bir şey var çünkü.
E, normalde yanımda götürüyorum. altı, altı bidon yani.
altı bidon ka- kaç?
Evet.
Bir galon mu? Her
Tanesi a-, altı galon neredeyse.
otuz altı galon yani yüz elli litre falan gibi bir şey getiriyor.
Yanımda götürüyorum. Ya yi-, yirmi, yirmi dakikada, hani o seans yirmi dakika, yaklaşık bir altı galon harcıyorsun zaten.
Ha, altı galon çok değilmiş ya. İyiymiş yani. Ama altı yarış mı yapacaksın şimdi?
Yani işte orada, e, e, kaç seans var normalde? Bir altı yedi tane seans var.
Hı hı.
E, arabanın kendi deposu on sekiz galon. Sen otuz altı galon harcıyorsun.
Aa,
Yani bir üç tane bidona ihtiyacın var bir gün için.
anladım. Yani oradan mı alacağız?
En az. Şimdi burada, e, şey var. Yakında pistte, pistte, e, benzinci var bu pistte. O yüzden gerek yok.
Hı hı. Anladım. Oradan dolduracağız.
Evet.
Okey.
Evet.
E, ekstra lastik getiriyor musun?
Getirdim. E, çünkü şey e, yaklaşık yüz elli tur yapmışım bu lastiklerle.
Ha.
Onun şeyini tutuyorum.
Ha, yeni yenilemesi mi gerekecek?
Yani şey bir noktada cord denen e, olay olacak.
Orada değiştirebiliyor musun lastik?
Lastiğin, evet. Lastiğin telleri çıkmaya başlayacak orada. Şey, ön, göreceksin yani.
Wow. O, o kadar yani.
Evet, o çıkınca zaten anlıyorsun şey, e, araba şey oluyor, dönmez hale geliyor. Hı diyorsun. Modern lastiklerin içinde birkaç tane şey var. E, evet.
Yüzey.
Şimdi bu, bu lastikte ilk, ilk dış katman Kevlar. Bu yarış lastiği olduğu için hafif olsun diye. Onun içinde bir çelik bir belt var.
Evet.
Radial lastik deniyor ya, R.
Hı hı.
Radial lastiklerin hepsinin içinde e, çelik şey var. Kemerler var.
Hmm.
Yani lastik bitmeye başladığı zaman onu görüyorsun.
Anladım. O güvenli diyorsun. Okey.
Evet, şu an
Arkamızda trailer duruyor mu? Arada bakıyoruz. Evet, duruyor.
duruyor tabii.
Okey.
Hı.
<laughs> Arada bakmak lazım. <laughs> Bu şeyden sonra, e, yarıştan sonra bir bakım yapacak mısın? Yağ değiştirecek misin?
Onların hepsini e, geçen hafta yaptım aslında.
Ha, yarış, yarışa gitmeden yapıyorsun.
Şey motor yağı, motor yağı, şanzıman yağı e, ve fren yok.
Her yarıştan sonra yapmak gerekiyor mu? Şey değil mi? E, motor yağını da mı değiştirmene gerek yok? Kaç ömrüne?
Yok. E, şey açıkçası e, ya motorun yağı ömrü şimdi e, Corvette'in e, motor yağını e, izleyen, ömrünü izleyen sistemi var.
Hı hı.
Hani yaptığın devirleri, arabayı nasıl ne kadar zorladığına falan dair onları hesaba katıyor.
Hmm. Araba ne derse sana diyor yani.
Zamanı da hesaba katıyor.
Değiştir dediği anda değiştiriyorsun.
Evet. Yani öyle yapabilirsin. Ben genelde ondan önce değiştiriyorum tabii.
Kendin değiştiriyorsun tabii doğal olarak.
Evet. Evet. Lifte koyduğum zaman.
Tabii lift olunca diyorsun kolay. <laughs>
Tabii çok zor değil. Hani şimdi bu benim ilk pist arabam değil. Bayağı bir pist gününe gidip ondan sonra e, yağları hep analiz olarak gönderdim ben.
Hmm.
Blackstone diye bir yer var. Bu e, yağı alıyor. E, hangi yağ olduğunu söylüyorsun. De ki Mobil bir sıfır W kırk, tamam mı?
Tamam. Aha.
Ondan sonra onun şeylerini, içerik rakamlarını biliyor adamlar. Onu tabloya koyuyor. Senin yağın rakamlarını gösteriyor. İşte yağda şu değişmiş, bu değişmiş.
Şu kadar bozulmuş.
Ya da diyor ki sana mesela yağın içinde e, şey var.
Hmm.
Şu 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 metalleri görüyoruz. Bunlar genelde işte e, motorun yatağını, hani o bearingler var ya, onun şeyi biraz motorda aşınma görüyoruz der mesela.
Evet, evet. Aşınmayız. Yani değiştirmen lazım yağı, öyle mi?
Yani bir şekilde evet yağ işini iyi görmüyor.
Aşınmayı görüyorsun.
Belki de yağı aşırı ısıtıyorsun mesela.
Ne yağı kullanıyorsun bu Corvette'te? Özel bir yağ mı? Full sentetik bir.
Ha, şimdi e, G M'in onayladığı bir yağ var.
Oo.
Bu Super şey Dexos iki ya da Dexos R diye geçiyor. Bu standardı. O standarda uyan yağ kullanman lazım.
Ha, markadan bağımsız standardı.
Evet. Evet.
Mobil falan.
Buna uyan birkaç yağ var sadece.
He.
Şu an Mobil bir sıfır W kırk Supercar R yağı.
Pistin yandan görüntüsü, bir araba şu anda pistte zaten.
Evet, o bizim grup işte normalde.
Hatta ha, evet başlamışlar. Evet, vızır vızır.
Bizim yol uzun. İlk seansı kaçırıyoruz biz.
Seans seans oluyor bunlar.
Hello.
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 Here you go.
Thank you.
Everybody signs.
All right.
Ben de
Evet.
ben de imzalıyorum.
Hand you those.
Oh, thank you.
Everybody gets one. Wear it on your left wrist.
Ben crew muyum?
And yes, evet.
Okay. Thank you.
Oh. Thank you very much.
Have a good time.
Thank you.
Thank you.
Have a nice day. Bunu takıyorsun koluna.
Ha, okay.
Tamam, şimdi park edecek bir yer bulacağız sana.
Tamam.
Ondan sonra indireceğim hemen. Sürücü bandını alacağım. Sonra hazırız.
Ha, araçlar şu sıra dediğin şu mu? Şu.
Evet. Giriş sırası. Buraya girelim bence.
Tamam.
Uygun.
Bu insanlar getirmiş arabadan.
Aa bak bir Corvette daha.
Ha. Wow. Farklı renk. Getiriyorsun.
Ön yirmi üç, arka yirmi dört.
yirmi üç ve yirmi dört.
Evet.
Şu an indiriyorsun lastikleri.
Evet.
otuz iki idi orijinal. Okay.
Evet. otuzlardaydı işte. Şimdi bu ısınınca yedi sekiz P S I artıyor pistte zaten.
Hmm.
Yani ideali otuz otuz iki pistte.
Okay.
Ama şu an çok soğuk lastik.
Evet.
Şimdi otuzla çıksam pistte kırk olacak.
Hmm. Ve patlama riski mi var o zaman?
Yok. Yol tutmayacak.
Ha, yol tutmayacak. Ha.
Ortası eriyecek lastiğin sadece. Öyle düşün.
Anladım.
Hani şey aşırı aşırı basınçta yol e, lastik yola tam basmıyor.
Sen de açtın şimdi.
Süspansiyona bakacağım.
Süspansiyon ayarı mı bu?
altı, yedi, sekiz, dokuz. Evet. on iki, on üç, on dört.
Wow. Süspansiyon manuel olarak ayarlanıyor. Sertleştiriyorsun herhalde.
Evet. Kontrol ediyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. Tamam. Doğru ayar.
Arabanın kapısı şöyle açılıyor. Oturmak ayrı bir dünya. Koltukları tam spor koltuk. Diz mesafesi <laughs> yok. Arkada direkt motor var zaten. Oturduğunuzda gömülüyor bir hissi var. Araba beş bin kilometrede yaklaşık, iki bin beş yüz altmış sekiz altmış beş milde. Şurada başka ayarları var. Very hard. Oturması çok zor tabii doğal olarak. Ama oturduğunuzda koltuklar sizi kapsıyor. Vitesleri gördüğünüz gibi D, K, P şeklinde. Şu modla da arabanın bazı şeylerini açıp kapatabiliyorsunuz. İşte E S P gibi. Infotainment sistemi de var. Koltuklar gerçekten sert, onu söyleyebilirim. Arabadan inmek çıkmak <laughs> bayağı bir efor gerektiriyor, onu söyleyebilirim. <laughs> Wow, içi boşaltılmış.
I'm not gonna. I don't work till Monday.
Koltuklar, her şey kalkmış durumda. Sadece yarış koltuğu.
I was saying, I was saying if he paid for it, if
Ve kanat da tabii ki. O kanat bir ev gibi. İçerisi nice.
Go-kart gibi bir şey. Adam bunun içinde bunu taşıyor. Nice. Bunun içi de evi adamın. Düşünün. Keyif, keyif. Otobüs kocaman. Bununla bunu çekiyor. İçinde bu yarış aracı var. Hiçbir zevkten vazgeçmeyen bir yapı. Hmm. Buralarda çok fazla Porsche var.
Two, huh?
Yeah, that's something I think that's
Garmin camera.
Kanatlılar. Bir tane M altı, yok M dört pardon.
Bridge Motorsports Park. Şimdi şunu bir göstereyim.
Hmm.
O B D okuyucu burada.
Hmm.
Bu telefona bağlanıyor. O B D Link L X bak işte bağlanıyorum diyor ya.
Hı hı.
Bir de şu bağlanacak. Şimdi bak mavi ışığı yandı, gördü zaten. Şuradan bakalım durumuna. Şimdi G P S bu işte yirmi beş hertz demiştim ya.
Evet, evet.
Bu şimdi bağlanıyor. O, bu bir beş on dakika alıyor bu oryantasyonunu şey yapması.
Arabanın tam konumunu belirlemek için kullanıyorsun. Evet.
Evet, evet.
G, ileri seviye G P S diyelim.
Bu, e, e, G, evet, bu telefonlar saniyede bir kere yeniliyor ve, e, tutarlılığı çok yüksek değil.
Evet. Hı hı.
Bu belki bir otuz santime kadar tutarlı olacak ve saniyede yirmi beş kere.
Evet. otuz santim doğruluk payı.
Bunun önemli olanı çok hızlı şekilde refresh ettiği için, e, virajın içinde bir sorun çıktığında onu analiz edebiliyorsun.
Hı hı. Anladım.
Olay o.
Süper.
Tamam bak şimdi o bağlandı. Ondan sonra bu da mesela şey, yakıt seviyesi yüzde elli sekiz, R P M bak.
Tamam.
Görüyorsun işte. Her şeyi buradan görebiliyorsun aslında.
Evet. Ver bakalım bir gazı. Biraz daha. Evet. Güzel. Araba gaza geldi. <laughs>
Şimdi bir de egzozun kapağını açtım şimdi. Ses değişti bak. Duydun mu basma?
Evet. O yüzden mi?
Evet bak şimdi bak şimdi farklı.
Hmm.
Wow. Egzozun kapağının olması da ilginçmiş. <laughs>
Evet. Bu şey işte.
Bu arabalar has. Egzoz kapağını açmayı unutursa ne olur?
Evet, sokakta rahatsız etmemesi için farklı seviyeleri var.
Ha, okey. O ses kesici.
Evet. Orada kelebek var egzozun içinde.
Kask takıldı. Hmm. Hazır mıyız? Görüşürüz hadi. Kolay gelsin.
Sağ ol.
Güvenli sürüşler. Şimdi yarış pistine doğru gidiyor. Bir. İki. Başka bir Corvette. Şimdi piste çıkıyoruz. Hız yapacağız bakalım. Sesim gidiyor mu bilmiyorum ama.
Sen buna şimdi sıradan benzin alacaksın değil mi? Hiç özel bir şey almıyorsun.
Tabii.
Premium bile almıyorsun. Premium? Ha, premium.
Premium alıyorsun. Deli misin?
<laughs>
O kadar değil.
Ama premiumsuz da kullanabiliyor musun bunu?
Kullanırsın. Motor kendini kurtarmak için şey avans zamanlamasını çeker. Gücünü düşürür.
Evet.
Ama şey yani kitapçıkta da yazıyor. Hani gerekirse kullanın yolda kalıyorsanız ama tavsiye etmiyoruz yani.
Tavsiye edilmez. Evet. Araba go-kart gibi. Şu anda ben oturduğum yerden e, go-kart sürdüm.
Evet.
Yani onlar gibi. Hiç, şu anda sertteyiz ama değil mi? En sert modundayız.
Yani daha sert olabiliyor da yani yol tutuşu en uygun e, olan mod şu an bu bana.
Modu.
Pist için.
Ha, anladım.
Bu lastik için.
Yani kamerada zaten anlaşılıyordur. Elimde böyle pıt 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 pıt.
Evet, sallanıyor.
İç sesi nasıl arabanın ona bakıyorum da iç sesi arabanın öyle yüksek değil. Arkada motor çok ses vermiyor.
Bayağı izolasyon var.
Evet.
Bir de bu egzozun sesli hali mesela. Şimdi şimdi bunu alsam,
Ha. En düşük bu mu? Egzozun.
evet, en düşüğü bu.
Normal araba gibi.
Şu an V dört modunda zaten. dört silindir modunda.
Hmm. Kapatıyor silindirleri yani.
Evet, pist modu hariç diğer modlarda sabit hızla giderken dört silindir çalışıyor sadece. üç litre motora dönüşüyor yani.
Anladım. Güzel. Lastik basıncını ölme, ölçmekle kalkmıyor. Bir de sıcaklığını mı ölçüyor?
Şimdi şey var, arka diferansiyel. Ee, şimdi sen hızlanırken diferansiyelin kilitlenmesi lazım, tamam mı?
Hı hı.
İki teker birbiriyle birlikte hareket etmesi lazım. Ama sen dönerken diferansiyelin açılması lazım. Farklı hızlara izin vermesi lazım ki hızlı dönebilesin.
Evet.
E-diff bunu yapıyor. Sen e, şey yaparken, dönerken açıyor otomatik. Tam gaza basarken kilitliyor. Tamam mı?
Hı hı.
Şimdi lastik ısındıkça e-diff biliyor ki lastiğin yol tutuş gücü artıyor.
Hı hı.
Yol tutuş gücü arttıkça daha agresif bir profile geçiyor. Onun için o sıcaklığı kullanıyor.
Aa. Araba bayağı akıllı aslında.
Tabii.
Yani öyle pistten sonra da araba sürmek zor olur.
Ya öyle bir olay var. İşte pistte sürdükten sonra sokakta ne yapacaksın?
Evet.
Bunda ne yapacaksın açıkça söyle.
Evet, bütün kemerleri çıkartalım. Kapıyı açabiliriz.
Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ee, özellikle araba içi çekim oldukça zorlayıcıydı. Sarhoş etti beni. Midem fena oldu. Alışkanlık gerekiyor. Çok farklı bir spor. Ee, teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum herkese.